Blender'da tasarımlarınıza inanılmaz detaylar eklemenizi sağlayacak bir eklentiyi tanıtacağım. Ornament Generator. Buradaki şablonlardan istediğimiz şablonu seçiyoruz. Nesnemiz seçiliyken Edit moda geçiyoruz. Örneğin o deseni bu araya uygulamak istiyorum. Ctrl R ile oraya bir tane loop cut atıyorum. Daha sonra N ile yan menüyü Ornament Generator eklentisinin olduğu yeri açıyorum ve Generate Ornament from Edge diyorum. N ile yan menüyü kapatıyorum. Burada ayarlar sekmeleri geliyor. Şurada çok küçük bir şekilde geldiğinden ölçek değerini yükseltiyorum. Ekstra ölçek değerinden de yükseltmeler yaparak modelimde uygun olacak şekilde yerleştiriyorum. Çözünürlüğünü arttırıyorum. Yan menüden Curve'ü seçip Curve menüsüne geliyorum. Buradan çözünürlüğü yüz yirmi sekiz yapıyorum. Daha yumuşak bir geçiş olmasını sağlıyor ve Ornament seçiliyken Modifier kısmına geliyorum. Ctrl iki ile Subdivision Surfaces modifier'ını veriyorum ve bu modifier'ı en üste çekiyorum. Gördüğünüz üzere deseni yerleştirmiş olduk. Şimdi aynı şekilde Edit moda gidiyorum. Ctrl R ile buraya bir tane loop cut atıyorum. N ile yan menüden eklemek istediğim deseni seçiyorum ve Generate Ornament from Edge'ler diyorum. N ile yan menüyü kapatıyorum. Buradan ölçeğini ayarlıyorum. Oraya uygun olacak şekilde gelmesini sağlıyorum. Buradan Smooth faktörden yumuşaklık verebilirsiniz deseninize. Bu eklenti sayesinde karmaşık süslemeleri tek tıkla oluşturabilirsiniz. Geometrik desenler, motifler, dekoratif detaylar, her şey birkaç saniyede hazır. Bu eklentiyi hemen denemek istiyorsanız videonun altına eklenti yazan herkese linki özelden paylaşıyorum.